I love chatting. Let's get to know each other. Yes, I am. Are you on your own?
Herkese yeniden merhaba. Bu videomuzda Angela ile konuşup sohbet ettiğimiz oyunun son versiyonunu inceleyeceğiz. İnceleme videolarımızı seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu şekilde devamı daha hızlı gelecektir. Ben sizin için bu oyunun tom versiyonunu aradım ve sonunda buldum. Sizlerle inceleyip birkaç soru soracağız. Abone olup like attıysanız başlıyoruz. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada yeni video hakkında ipucu veriyoruz ve sizin görüşlerinizi de alıyoruz. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Oyunun izinlerine bakıldığında yine her Outfit 7 oyunu gibi kamera ve mikrofon iznine erişebiliyor. Ve oyun 2 yıl önce tüm platformlardan silindi. Ben rahatsız edici cevaplarından dolayıdır diye düşünüyorum. Haydi sizlerle birlikte oyuna girip birkaç soru soralım. Gerçekten de ilginç cevapları var. Oyunda Tom olarak Angela ile konuşuyorsunuz ve buradaki Angela diğer mesajlaşma oyunundan daha açık sözlü. Örnek olarak ona beni görebiliyor musun diye soralım. Bakın ne cevap veriyor.
I'm looking at you while we talk. I'm a well-mannered kitty.
Beni görebiliyor musun sorumuza konuşurken sana bakıyorum. Ben iyi huylu bir kediciyim cevabını verdim. Oldukça ilginç. Tekrar soralım.
Don't say weird things.
Bu kez de garip şeyler söylemeyi kes diye bir cevap verdim. Açıkçası ilginç. Neden tersledi anlayamadım. Sizce Tom'la bakıştığı için mi garip geldi?
In this oh, spoil sport.
Şimdi de ona sen katil misin diye bir soru sorduk ve cevabı o spoil sport oldu. Spoil sport'un ne demek olduğu hakkında bir araştırma yaptım ve bakın ne demekmiş.
Gördüğünüz gibi Angela'nın bize söylediği Spoil Sports bu anlama geliyor. Bilginin doğruluğundan emin olmak için bir siteden daha araştırdım. Özellikle pot kırmak ve sırrı ortaya çıkan anlamları beni şaşırttı. Sizce ne sırrıydı? Her neyse, şimdi verdiği bir ilginç cevaba daha bakalım. Bu sırada Angela ve Tom'un gözünü inceliyordum ve nedense gözlerin diye bir mesaj yazdım. Ve Angela cevap olarak sesini kısar mısın diye bir şey söyledi. Açıkçası şaşırdım. Arkada televizyon açıktı fakat beni duymasının imkanı yoktu. O halde neden sesini kısar mısın dedi, yoksa bizi duyabiliyor mu? O yüzden mi mikrofon izni istiyor? Sizin fikriniz ne? Burada da sen gerçek bir insan mısın diye sordum. Hatırlarsanız bunu Angela versiyonunda da sorduk. Fakat net bir cevap söylemedi. Burada açık açık tabii ki ben gerçek bir insanım diyor. Cevabı görür görmez şok oldum. Oyunun arkasında birinin olduğunu biliyordum. İnanmayan olursa indirip deneyebilir. Gerçekten cevapları çok ilginç. Ayrıca Angela'ya sıkıldığınızı söylerseniz size eğlenceli bir quiz hazırlıyor.
Let's find out if you really love the stars on the big screen. It's time to play the movie star quiz.
Ben oyunda tek burayı sevdim diyebilirim.
You, B.
Gayet eğlenceli ve genel kültürünüzü de geliştiriyor.
1. He's the best Sherlock Holmes, but his name is not Robert. Who is he? A. Benedict Cumberbatch. B. John Wayne. C. Michael Keaton. You'd be perfect for the movie Clueless.
Ayrıca telefonu sallarsanız Angela ve Tom aniden sarsılır. Mikrofonu üflerseniz ise şiddetli bir rüzgar eser. Bunları yaparak eğlenebilirsiniz. Bence gayet eğlenceli bir özellik.
Don't offend me with your silly questions.
Şimdi de çocuk kaçırıyor musun sorusunu sorduk. Birden fazla cevaplar verdi. Angela versiyonunda bu kadar net cevap verdiğini hatırlamıyorum. Neyse, sorumuza verdiği cevap aptalca sorularınla beni oyalayıp durma oldu. Açıkçası biraz şüpheli. Evet veya hayır gibi bir cevabı da olmadı. Tekrar soralım.
Just creepy.
What are you saying? You're scaring me.
Şimdiki cevabı ne diyorsun, beni korkutuyorsun oldu. Bu tür şeylerden korktuğunu sanmıyordum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Don't be so nasty.
Son olarak fark ettiğim bir şey daha var. Çocuk katili misin diye sorunca aniden sinirleniyor ve bu kadar kötü olma cevabını veriyor. Bu kadar kızmasına anlam veremedim. Sizce? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videomuz 10.000 like alırsa devamını çekebiliriz. Son olarak bu tür videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Başka bir videomuza kadar hoşça kalın, bilgili kalın.